Türkiye'de organ nakli hala beklenen ya da olması gereken düzeye ulaşmadı. Ancak yine ülkemizde ilk kez total yapay kalp nakli başarıyla yapıldı. yirmi iki gündür yapay kalple yaşayan Ömer Bayrak adlı hasta evine gitmeyi bekliyor.
Organ bağışına karşıydım. Yani insanın e, organ ile birlikte toprağa girmesini isterdim.
Ömer Bayrak kırk beş yaşında ve artık böyle düşünmüyor. Çünkü on yıldır kalp yetersizliği tedavisi görüyor. Kardeşini de aynı hastalıktan kaybeden Bayrak son bir yıl içinde on bir kez kalp yetersizliği tedavisi gördü ve artık Bayrak'ın kalp fonksiyonları düzelmeyecekti.
Total yapay kalbin e, taktığımız hastamızda yani olduğu gibi her iki kalp bölümünün, yani hem sağ kalbin hem sol kalbin ileri derecede yetersiz olması e, temel e, endikasyon.
on gün süresince acil kalp nakli listesine alınan Bayrak için aranan kalp bulunamadı.
Yani ben eskiden dediğim gibi organ bağışına karşıydım. Yani insanın e, organ ile birlikte toprağa girmesini isterdim. Ama benim başıma geldikten sonra ben de istiyorum ki insanların yani yavaş yavaş organlarını bağışlaması.
Türk doktorları Bayrak'ı kurtarabilmek içinse yirmi bir Mart günü sekiz saatlik bir operasyonla total yapay kalp naklini gerçekleştirdi. Operasyonla Ömer Bayrak'ın kalbi çıkarıldı ve yerine yapay kalp takıldı. Operasyonu gerçekleştiren Profesör Doktor Süha Küçük, yapay kalp naklinin kalp yetmezliği hastalarında son çare olarak başvurulduğunu söyledi. Yapay kalbin takılabilmesi içinse bazı koşulların uygun olması gerekiyor.
Kalp kapaklarındaki ileri derecede bozukluk, özellikle aort yetersizliği hastamızda olduğu gibi e, ve yine e, akciğer basıncının da e, çok yüksek olması. E, bütün bunlar bir araya geldiği zaman total yapay kalbe e, giden bir yol. Tabii hastanın öncelikle kalbinin e, kalp nakli gerektirir derecede hasta olması gerekiyor.
Yapay kalbin vücut tarafından reddedilmesi de söz konusu değil. Tabii hastanın da yapay kalp taşıdığı müddetçe günlük yaşantısına dikkat etmesi gerekiyor.
Elektrik enerjisi olmayan bir yere gitmemesi gerekiyor.
E tabi elektriği olmayan bir yere giderse de on iki saat içerisinde e, geri gelmek koşuluyla, ama yanına yedek bataryalarını da alabilir. Çünkü onun birden fazla e, bataryası olacak. E, tabii ki onların şarj olması anlamında şu anda İstanbul dışına e, çok fazla çıkmaması e, gerekecek.
Ömer Bayrak operasyonun ardından bir hafta yoğun bakım odasında kaldı. Şimdi ise evine gitmeyi bekliyor. Dünyada ilk olarak bin dokuz yüz seksen ikide başlayan yapay kalp nakli Ömer Bayrak'la birlikte dokuz yüz yirmi beş kişiye uygulandı. Total yapay kalbiyle evinde hayatını devam ettirebilense yirmi hasta var. Ömer Bayrak yirmi birinci kişi oldu.